Selam arkadaşlar, bugün videonun başında da görmüş olduğunuz üzere iki bin yirmi yılında halen en güzel telefonlar arasında yerini almayı başaran G M dokuz Pro'nun incelemesini gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar G M dokuz Pro'nun teknik özelliklerine bakalım. İlk başta ekranına baktığımız zaman altı nokta sıfır bir inç AMOLED ekrana sahip bir ekran bizi karşılamakta. Evet, iki bin yirmi yılındayız. iki bin yirmi yılında iki bin on sekizin sonlarında iki bin on dokuzun başlarında çıkmış olan bir telefonun ekran çerçeve oranına baktığımız zaman biraz piyasanın gerisine kaldığını söyleyebiliriz. Telefonun çıkış tarihi kesin olarak on bir Eylül iki bin on sekiz yılında lansmanı düzenlendi arkadaşlar. Bu lansmanda telefonun başlıca özellikleri tanıtıldı. iki bin on sekizin sonlarında iki bin on dokuz yılının başında telefon satışa çıkmış oldu arkadaşlar. Teknik özelliklerine baktığım zaman Snapdragon altı yüz altmış bir işlemciye sahip. Ee, bu işlemci çok çok yüksek bir işlemci değil. Çok çok alt bir işlemci değil. Orta düzey bir işlemci diyelim. Ama şu anda iki bin yirmi yılında bu işlemciyle oynayamayacağınız oyun yok diyebiliriz. Ve birçok işlemcide olduğu gibi e, ısınma problemi arkadaşlar Snapdragon altı yüz altmış işlemcide meydana gelmediğini söyleyebiliriz. Kamerasına baktığımız zaman ilk başta teknik özelliklerinden bahsedelim. on iki megapiksele artı sekiz megapiksel bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahipken çift kamera bulunmakta arkadaşlar. Bu kameraların gerçekten güzel işler başardığını söyleyebiliriz. Zaten inceleme videomuzda da detaylı incelememizde de bunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi ön tarafa baktığımız zaman sekiz megapiksel iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip bir ön kamera bizi karşılamakta. Ön kamerası fena değil diyebiliriz ama şunu eklemek istiyorum. Geceleyin fotoğraf çekerken biraz düşük kalabiliyor arkadaşlar. Şimdi üç bin sekiz yüz miliamper pile sahip bir telefondan bahsediyoruz. Evet, şu anda piyasada dört bin sekiz yüz, beş bin iki yüz gibi rakamları görebilmekteyiz arkadaşlar. Ama üç bin sekiz yüz miliamperlik bir ama üç bin sekiz yüz miliamperlik ama üç bin sekiz yüz miliamper telefonun içerisindeki yazılımla, Google'un yazılımıyla gerçekten güzel bir şekilde iş çıkarttığını söyleyebiliriz. Bir günü rahatlıkla çıkartabilmektesiniz arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. Bu telefonda ne var? Android sekiz nokta bir ile geliyor. Yani bu telefon ilk çıktığı zaman iki bin on dokuzun başında bu telefon ilk olarak çıktığı zaman Android'in en yeni sürümüne sahip olduğunu söylüyor. Android sekiz nokta bir ile bu telefon çıkıyor karşımıza. Ve bu telefonda arkadaşlar şöyle bir şey var. General Mobile firması uzun bir süredir Google ile beraber çalışmakta arkadaşlar. Bu telefonda da yeni çıkan tüm Android sürümleri bu telefonda görmemiz mümkün oluyor arkadaşlar. Şimdi şunu hemen hatırlatmak istiyorum. iki bin yirmi yılındayız. Bu telefonun yeni bir sürümü ortaya çıktı mı? Arkadaşlar G M dokuz Plus çıktı. G M dokuz Plus'ın ekranına baktığımız zaman Ee, G M dokuz Pro'ya göre gerçekten güzel bir ekran bizi karşılamakta. Ama teknik özelliklerine baktığımız zaman G M dokuz Pro'nun altında bir telefon. Yani halen General Mobile'in G M dokuz Pro liderlik kısmında yerini sürdürmekte diyebiliriz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde testlerimize başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Birazdan izleyeceğiniz video koronavirüsünden önce çekilmiş olan görüntüler arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir sürü testi gerçekleştirdim. Kamera testimizden tutun dört K F P S testlerimize kadar tüm testlerimizi özellikle gerçekleştirdim. Kutu açılımında göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi içeriğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere iki bin yirmi yılında halen güncelliğini koruyabilen bir telefondan bahsediyoruz. Bu telefon iki bin on dokuz yılının başında çıktı demiştik. Yani iki bin on sekiz yılının son aylarında ve iki bin on dokuz yılının başlarında bu telefon satışa çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu telefon ile değerlendirmemizi yaparsak şunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Piyasada biliyorsunuz arkadaşlar telefonların fiyatı on beş yirmi bin liraya kadar çıkabilirken bu telefon gerçekten de özelliklerine göre fiyat bakımından fiyat performans ürünü diyebileceğimiz bir telefon olarak karşımıza durmakta. iki bin yirmi yılında halen bu telefon alınabilir mi diye sorduğumuz zaman gerçekten de fiyat performans açısından alınabilecek telefonlar arasında yerini almayı başarmış. Evet, ekran çerçeve oranına baktığımız zaman artık günümüz oranlarını karşılamayabilir. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bazı kullanıcılar bu tarz telefon ekranlarına halen bayılmakta arkadaşlar. Ondan dolayı zevk ve renkler tartışılmaz diyerek bu konuyla ilgili bir eleştiri yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu telefon fiyat performans açısından gerçekten önemli bir telefon dedim. Şimdi, şimdi arkadaşlar şunu da hatırlatmam gerekiyor. DxOMark'tan yerli bir firma olarak, yani Türk firması olarak onay almış, yabancı bir firmadan onay almış bir telefondan bahsediyoruz. iki bin yirmi yılında fiyat performans açısından alınabilecek en güzel telefonlar arasında yerini almış telefondan bahsediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sorularınız olursa bana yorumlar kısmına ulaşabilir ve kanala abone olmayı unutmayın diyerek hoşça kalın, güle güle.